Tutki gecedir. Karanlık sıvaşır ellerine camlardan. Birden kırmızıya döner trafik ışıkları. Kükürtlü dumanlar yükselir. Korkuya batmış cam kırığı adamlardan. Tehlikeye büyür sakalları. Tut ki gecedir. İhbarlar birer sansar. Bir telefondan bir telefona atlar. Yeraltı örgütleri tetik üstünde. Adres değiştirmiş silah kaçakçıları. Fahişeler birbirinden kuşkulanıyor. Tut ki gecedir. Katiller huzursuz, hırsızlar sinirli, hainler ürkekçedir. Elleri telefona kendiliğinden uzanıyor. İhanete gece müthiş bir gerekçedir. İhbarlar birer sansar, bir telefondan bir telefona atlar. İhanet bir bilmecedir.